Merhaba Yengeç Burcu ve özellikle de yükselen burcu Yengeç olanlar, Şubat iki bin yirmi bir yılının gökyüzü enerjilerini ve ebced değeri hesaplamalarını anlatmak için bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. Şubat ayına otuz Ocak'tan beri geri harekette olan Merkür'ün sizin sekizinci ev konularınızla ilgili çıkarmış olduğu pürüzle başlıyoruz aslında. yirmi Şubat'a kadar bu evdeki konular aktif hale gelecek. Peki bu evin konuları neler? Eşin parası, eşin ailesi, özellikle evli bireyler için. sekizinci ev konuları bizim adeta çok kontrolümüzde olmayan konulardır. Korkular, endişeler, vergiler, borçlar, eşin ailesiyle ilgili gündemler, eşin gelirleriyle ilgili gündemler, bu konularla ilgili ufak problemler yaşama eğiliminiz yüksek. Sizi korkularınızdır, sizi sınırlayan konulardır. Bu konularla ilgili de yine problem yaşama eğiliminizin yüksek olduğu bir etki yirmi Şubat'a kadar sürecek. Özellikle mirasla ilgili bir süreçte iseniz, hala böyle netleşememiş bir konu var ise bu konularla ilgili de yine problemler yaşama eğiliminizi gösteriyor. Cerrahi operasyonları ifade eden de bir ev olduğu için böyle bir e, ameliyat döngüsünde iseniz de yine belki gecikmesi, ertelenmesi gibi e, durumlarla da karşılaşma eğiliminiz e, çok mevcut. Sonrasında e, bir Şubat'ta Venüs Kova burcuna geçecek. Bu evle ilgili böyle Merkür'ün yaratmış olduğu problemleri birazcık daha rahatlatacak bir etki aslında. Ancak burada şöyle bir durum da söz konusu ki Venüs bu kadar bir baskıcı gezegenler olan Satürn e, ve bunların arasında biraz doğasında bozulmalar olacaktır. Yani kendi o konforunu, o iyimserliğini, o olumlu etkilerini çok iyi yansıtamayacağı bir gösterge. Ancak hemen bunun akabinde on bir Şubat'ta bir yeni ay gerçekleşiyor bu evin konularıyla ilgili. Bahsetmiş olduğum bu eşin ailesi, eşle ilgili gündemler, eşin gelirleriyle ilgili gündemler, özellikle sekizinci ev eşin maddi durumudur. Eşinizin işiyle ilgili böyle problematik bir etkiyle uğraşıyor, böyle bir gündeminiz var ise ya da böyle mahkemeler, dava süreçleri, borçlar, vergi ödemek, bu konuları tamamını ifade ediyor, ameliyatlar, bunlarla ilgili bir yeniliğiniz mevcut. Bunun nakşatrası Dhanishta takım yıldızı. Dhanishta çok faydalı, kendi ritminde, kendi adaptasyonu, kendi doğası, kendi müziği anlamında bir takım yıldızı. Adeta kendi doğasını yansıtan, yansıtmak isteyen bir e, takım yıldızı olduğu için bu nakşatrada gerçekleşecek olan yenilik ki Merkür de bu evde geri harekette. O yüzden çok fazla ılımlı ve olumlu olduğunu düşünmüyorum. Ama her ne ise bu oluşturulan, oluşturmak istediğiniz yenilik bu konularla ilgili e, Merkür yani iletişimsel problemler yaşayarak ya da böyle vergiler, borçlar vesaire böyle bir e, gündemle ilgili yenilik var ise burada da böyle yazılı, sözlü iletişimde ve evraklarda bir takım yine problemler yaşama eğiliminizi gösteriyor. Burada Merkür yirmi Şubat ve sonrasında geri, geri hareketi artık durarak ileri harekete başlayacağı için bu yeniliği özellikle biraz daha ertelemenizi öneriyorum. Bu bahsetmiş olduğum konularla ilgili girişimlerinizde özellikle mahkemeye Başvurmak, mahkeme davalar, böyle bir beklentide, böyle bir gündemi oluşturmayı planlıyor iseniz de yirmi Şubat ve sonrası daha olumlu. Sonrasında yirmi beş Şubat'ta Venüs Balık burcuna geçecek. Adeta o baskı gördüğü evden biraz daha uzaklaşarak kendi doğasını yansıtabileceği dokuzuncu eve geçiyor. Venüs burada burayı çok sever. Balık burcunu çok sever. Burada çok daha faydalı çalışacağını düşünüyorum. Çünkü sizin özellikle dokuzuncu ev, yani spiritüel konular ve ruhsal e, iyi hissetmek, korkuların, endişeleri e, sınırlandırdığı o ortamdan biraz uzaklaşmak, inanç sistemi, din, e, dini yaşayış şekliniz, bunları ifade eden bir evde. Tabii sadece bu konular değil, e, yine hukuksal mücadeleleri de ifade ediyor. Hukukla ilgili gündemleri yine bu evde ifade ediyor. Ama bu biraz bunun neticelenmesi, sonuçlanması anlamında bir evdir. Artık bir sonuca bağlanmaktır. Bununla birlikte böyle akademik döngüde uğraşan bireyler, işte sınava hazırlanan Y D S, ALES vesaire ya da işte hocasıyla ilgili işte yüksek lisans tez döneminde bir bireyseniz ya da yabancı şirketlerle ilgili bir gündeminiz, bir işiniz, meşgul olduğunuz böyle bir iş varsa, havacılık sektöründe, Diyanet vesaire böyle sektörlerde çalışan bir bireyseniz bu konularla ilgili Venüs çok rahatlatıcı bir etki sunacak. yirmi yedi Şubat Başak Burcu'nun sekiz derecesinde bir dolunay gerçekleşecek sizin üçüncü ev konularınızla ilgili. Hemen Venüs'ün karşısında olacağı için bu dolunay, bu kapanış enerjisi ki Purva Phalguni takım yıldızında, bu da çok Venüs doğasında konforu çok önemseyen, özellikle böyle talihli diyebileceğimiz bir nakşatrada gerçekleşiyor. Çok olumlu etkilerle dolu bir kapanış, özellikle kardeşlerinizle ilgili gündemlerde ya da kardeşlerinizin hayatı, onlarla ilgili iş girişimleri, onlarla ilgili genel gündeminizde ve bununla birlikte zihin yapısı, düşüncelerimiz, becerilerimiz, zihin becerilerimiz ve el becerilerimizi ifade eder bu konularla ilgili. Kısa yolculuklar, kısa böyle yolculuklarla ilgili bir sektörde ya da hani böyle bir işle meşguliyetiniz var ise iletişimsel, basın, yayın sektörü vesaire, bunlarla ilgili de ilkokul ve ortaokul döneminde ve lise döneminde bir öğretmen ya da böyle bir sektörde çalışıyorsanız da yine bu evin konularına dahildir. Bunlarla ilgili bir sona geliyorsunuz, bir tamamlanma etkisi söz konusu. Komşularımızı da çok ifade ediyor. Aslında böyle birebir iletişim halinde olduğumuz iş ya da gündemde, her ikisi de dahildir bu evin konusuna bir tamamlanma etkisi söz konusu. Üçüncü ev konuları zekamızı da ifade ettiği için ve zihnen uzun zamandır planladığınız, programladığınız birçok konunun da aslında tamamlanarak gündeminizden düşmesi anlamında da bir etki. Ama bu çok olumlu bir etki çünkü talihli sayılan bir takım yıldızında, bir nakşatrada gerçekleşiyor. Konforlu, yardımsever, zihin ve düşünce yapısını çok iyi kullanarak bir tamamlanmaya, bir sona geldiğinizin göstergesi oluyor. Genel etkileriyle özellikle bir buçuk aylık süreçte Ve yeni ay ve dolunaylar zorlu etkilerdeydi ama bu yirmi yedi Şubat'taki Başak Burcu'ndaki sekiz derecesindeki dolunay çok olumlu etkilerle dolu. O yüzden muhakkak değerlendirmenizi öneririm. Bu bahsetmiş olduğum konularla ilgili hangi gündemli, hangi meşguliyet içerisindeyseniz bu konuları tamamlamak adına güzel etkiler söz konusu. Ebced değer hesaplamaları sonucunda sizin için ya afüv esması çıktı. yüz elli altı defa söylemeye gayret edin. Diğeri de ma esabe bin musibetin illa biiznillah bin iki yüz ila bin üç yüz adet arası söylemeye gayret edin. Buradaki özellikle Tegabün suresinin on birinci ayeti çıktı. Hiçbir musibet gelmez Allah'ın izni olmadıkça anlamında bir ayet. Ee, güzel bir ay olmasını diliyorum. Eğer bir sorunuz olursa aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Önümüzdeki ay ve diğer aylarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.